Hop, yumurta geldi. Tavaya dikkat, sıcak olabilir.
Oh be! Nihayet böyle başlıyoruz güne.
Tilki abi nerede kaldı ya? Hani iyileşmişti? Evet, ben Tilki abi gelmeden yemeyeceğim.
Çocuklar, Tilki abiniz biraz yorgun. Dinlenmeye ihtiyacı var.
Tilki, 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 tilki.
Sabah sabah bu ne ya? Bir insan bu kadar çok mu sevilir kardeşim? Allah! Ne haber fıstık? Muah!
Çok özledik seni.
Oy! Muah!
Nihayet ya. Yalnız yokluğunu iyi idare ettim ha.
Ha, iyi hatırlattın o konuyu. Neydi lan o saçlar öyle? Yana yatırmalar bilmem neler. Onca yıllık karizmayı yedim bitirdim be.
Karizma mı?
Herhalde kızım. Aç sözlüğü bak. Karizma eşittir tilki. Yanlış mı? Yanlış mı?
Sevsinler senin karizmanı.
Dün başucumuzda öyle demiyordun ama.
Duydum sanki de.
Görüntü gitti güzelim. Kulaklar hala yerinde.
Ya şunun bir tuşu yok mu? Kapanınca görünmez olsun.
Sen niye gülüyorsun lan? Senin kafanı kıracağım oğlum. Senin kafanı kıracağım oğlum. Kafanı kıracağım oğlum.